Biliyorsunuz. Yani bunlar numbers dediğimiz sayılar olabilir. Arrays yani dizeler olabilir. Nesneler oluşturabiliriz ya da daha fazlasını tabii ki biz oluşturabiliriz. Burada birkaç örneği var. Length normal biliyoruz ki integer yani number bir değer. Last name ise Johnson olarak atanmış. Biliyoruz artık bunun bir string Katar dizisi olduğunu. Aşağıda x diye bir let ile değişken tanımlanmış. Let ile var'ın farkı neydi? Ben açıklarken siz de chat'e yazar mısınız lütfen? Let ve var. Yani ben bunu let olarak tanımladım, var olarak da tanımlayabilir miydim? First name John, last name Doe olarak tanımlamış. Yani dolayısıyla burada first name ve last name'in tutulduğu bir nesne var. Şöyle object yazıyor ya. Hatta burada şöyle bir hatırlatma da yapabilirim sizin için. Hemen şuraya yazayım. Evet, teşekkür ederim. Var ile oluşturduğumuz değişkenlerin değerlerini tekrardan değiştirebiliriz. Ama maalesef let buna imkan vermiyor. Çok güzel. Bir de scope farkı vardı arkadaşlar. Yani let tanımlanılan scope içerisinde sadece geçerliydi. Globalde değildi. Şimdi şunu gördünüz mü hiç? Kodlama yapanlar belki JSON internette bir yerde illaki gözünüze ilişmiş olabilir. Günaydın. Şimdi JSON arkadaşlar normal şartlarda JavaScript açılımını yazayım ben size. Object Notation demektir. Yani JavaScript obje notasyonu demektir. Tıpkı burada gördüğümüz gibi first name ve last name var ya, key'leri, anahtarları ve onların karşılığında denk gelen John ve Doe, bunlar da onların value'ları, key value yapısıyla çalışır. Hemen şuraya yazayım. First name'i key'dir. John'u value'dur. Yani anahtar, kelim, sözcük, değer anlamındadır. Bu da bunun anahtarıdır. Bu da bunun değeridir. Dolayısıyla JSON objeler key value yapısında çalışır. Şurada yazan object zaten JavaScript'in objesi nesnesi olduğu için JSON'lar da burada gördüğünüz farklı bir tür ile tanımlanır. JSON'lar arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle aç kapa süslü parantez, kırlangıç parantezi ile çalışır. Ben genelde şöyle düzenliyorum VS Code'da. Otomatik olarak beautify ediyor ama şöyle görürsek bunları çok da akılda kalıcı oluyor. Yani burada bir key value, burada bir key value yapısıyla çalışabiliyor. Tamam mıdır?
Devam ettiğimizde elbette veri türlerinin programlama açısından bizim için önemli bir değeri olduğunu biliyoruz. Değişkenler üzerinde işlem yapabilmek için de türler hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Neden? Örneğin geçtiğimiz haftalarda biz type of ile türlerini öğrenmiştik verilerin. Hatırlıyor musunuz? Yani burada karşımıza şöyle bir şey çıkmıştı. Integer ve string veri. Toplanır mıydı? Çalışır mıydı bu? Bu çıktı. Let x, x değişkenini ben console.log ile ya da document.write ile yazdırsaydım. Yazdıralım. Yazdıralım. Teşekkür ederim Mert. Aynen öyle. Integer bir veri. Burada da string bir veri. Evet, mantıken programlama yapısına göre bunları anlaması mümkün değil. Dolayısıyla veri türü açısından bunları anlayamayacağı için yan yana 16 Volvo olarak yazmasını da bekleyeceğiz. Gördünüz mü? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar 16 Volvo yazısını yazmış oldu. Şimdi burada şöyle farklı bir yapı var gördüyseniz kodda. Şöyle hafif yakınlaştırayım, şunu bir anlatalım. Web tasarım temelleri dersinde sizlerle birlikte size ilk şu yapıyı göstermiştim. Var mıdır hatırlayan? Document.getElementById inner HTML. Hatırlıyor muyuz bunu? Diye göre çekmeyi anlatmıştım. Hatta biraz kafanız karışmıştı. Ben de JavaScript dersinde bunu zaten göreceğiz, merak etmeyin deyip kapatmıştım. Renklerine göre biz ID'yi seçerek işlem yapıyorduk. Şimdi burada şunu anlatacağım sizlere. Bu önemli bir kod. Öncelikle body'den başlayarak bir bakalım. Bir tane H2 yani heading oluşturmuş başlık. İsmine de JavaScript yazmış içeriğine. Bir tane paragraf oluşturmuş. Paragraf when adding a number ile başlıyor. Sonra bakın bir tane daha paragraf oluşturmuş ve bu sefer bu paragrafa bir ID değeri atamış. ID'yi neden kullanıyorduk? Neden class değildi? Yani class'ı birden çok eleman için ortak olarak kullanırken ID tek birine özellik vermek için kullanılıyordu. Eğer ben burada class deseydim olaylar karışacaktı. Çünkü sadece bu paragraf için işlem yapıyoruz. Çok güzel. Şimdi burada bakın birazdan anlatacağım ama evet, ID mantığını anladık. ID mantığına göre sadece bu paragraf için ben bir yerlerde demek ki işlem yapacağım. Normalde biz bu işlemi tasarım dersi için CSS'te yapıyorduk. Ama artık biz burada JavaScript tarafına geçtiğimiz için bir şeyler yapacağız demek ki. Body'nin içerisinde ben yine script taglerini açtım.
Daha sonra let türümüz ile bir x değişkeni tanımladım. Tıpkı bir önceki sayfada olduğu gibi 16 ile Volvo'yu yaz, yani toplamaya çalışıyorum mantıken toplanır mı diye string ve integer bir veri bakıldığında. Sonra bakın, normalde bizim kodumuz vardı. Hatırlıyor muyuz? Document. Oh, rengi çok kötüymüş. Şöyle document nokta write'ımız vardı. Document nokta write'ımız dokümanımıza yazı yazmak için kullanılıyordu. Şimdi burada farklı bir şey öğreniyoruz. Document nokta get element by id. Bu ne demektir biliyor musunuz? Şöyle yazayım. Dokümana yukarıdan bir yerden ID'ye göre eleman çekerek işlem yapmak için kullanılır. Hatta dokümana demeyeceğiz, dokümanda diyeceğiz. Get element by ID ne demektir? ID'ye göre get getirmek, almak anlamında kullanılır. ID'ye göre elemanı getir, dokümana sen bunu yaz demek. Tamam mıdır? Bu bizim için önemli bir komuttur. Bilginiz olsun. Şöyle yanına <laughs> tam çizemesem de yıldızımsı bir şey yaptım. Tamam. Şimdi bakın, burada parantezler içerisinde ne yazıyoruz? Hemen şuraya çektim. ID'nin değeri. Peki benim burada paragraf için ID'm neydi gençler? Demo değil miydi? Tamam. Demek ki demo ID'sine göre o elemanı al. Ne yap diyor? Bakın, inner HTML. Inner HTML ne demektir? HTML'in içerisine. Peki HTML'in içerisine, yani dokümanın içindeki HTML'in içerisine ne yap diyor? X'e ata diyor. Yani yaz. Tamam mı? Tekrar anlatayım mı, anlaşıldı mı? Demo ID'sine sahip attribute'u buldum. Neymiş bu? Pardon, nesneyi. Pardon, o değilmiş. Paragraf değilmiş. Buymuş. Zaten bunları ayırmasının sebebi de iki paragrafa da aynı şeyi yapmamaktı. ID'si tamam. Demek ki bunun içerisine ben inner HTML'de, yani HTML içerisinde işlem yapacağım. Ne yapacağım? Diyor ki x'i gel diyor. Bunun içerisine direkt yaz. X'im neydi? 16 Volvo. Evet, mantıken programlamada bunlar matematiksel açıdan toplanması mümkün olmayan şeyler. Ama biliyoruz ki biz yazdığımız her değer bu şekilde bir tür dönüşümü yapmadığımız için parse integer'la örneğin ne yapabiliyoruz? Bunlar string veri olarak algılandığı için arkadaşlar, bakın şurada görüldüğü gibi bu benim 16 Volvo çıktım, X çıktım. Şunun da HTML olduğunu düşünelim arkadaşlar. Tamam, bu bizim HTML dokümanımız. Şöyle yaptım. Şimdi HTML dokümanına baktığımızda diyor ki bana, evet birinci paragraf ben, pardon heading'i yazdım, başlık. Ondan sonra aşağıya indim. İkinci paragrafımı yazdım. Affedersiniz, birinci paragrafımı yazdım. İkinci paragrafta bu ikinci paragrafın ID'sinin demo olduğunu biliyor muyum? Evet. Burası başlangıçta boş verilmiş mi? Verilmiş. Demek ki artık x değerini ben buraya yazmış olacağım. Anlaşıldı mı? Tamam. Şimdi biraz küçülteyim. Biliyoruz arkadaşlar JavaScript ifadeleri nasıl değerlendiriyordu? Normalde soldan sağa doğru let ile türünü tanımlıyorduk. X değişkeninin ismiydi. Ondan sonra burada bakın matematiksel olarak bu işlemi yapacak. 164 yazmayacak çünkü bunlar number değerler. 20. Bu sefer bu string olarak algılanmak zorunda. Yanında string olduğu için. Ha buraya 16 artı 4 artı 4 yapsaydım 24'ü yazacaktı zaten. Anlaşıldı mı? Burada farklı diziler farklı sonuçlar ürettiğinde görmüş oluyoruz. Zaten PDF'lerimizde bunlar mevcut. Buraya baktığımızda bu biraz tuhaftır ki maalesef soldan sağa değerlendirirken bunun string olduğunu bildiği için devamında gelecek türevleri de string olarak algılıyor. Bundan farkı ne? Bakın burada integer. Bir sonraki de integer. Mantıken editör şunu yapıyor, derleyici çok pardon. Diyor ki integer ile integer toplanır. 20. Ama bakıyor string 20 ile diyor string'i toplayamam. O yüzden yan yana yazarım. Ama buna geldiğimizde soldan sağa bir değerlendirme olduğu için gençler. Bakın bu Volvo bir string olduğu için 16 integer olduğu için devamında da integer olduğu için işlemi yaptıktan sonra yazıyor. Tamam mı? Şimdi burada bir örnek var. Şu örneğe de bakalım. Birazdan şu PDF'e geçeceğiz. JavaScript PDF'i. Epey beğendim o PDF'i. Yeni keşfettim. Gerçekten çok güzel anlatılmış. Dilerseniz sisteme de koyarım. Siz de ondan çalışırsınız. Bayağı güzel. İleri seviyede JavaScript de var içerisinde. Tamam. Şimdi JavaScript'in dinamik türleri vardır demiştik. Bu şey, bu değil. Bu değil. Geçtiğimiz haftalarda göstermedim sanırım. Bir bakarız şimdi. Tekrar gösteririm ben size. Tamam. Tamam. Şimdi aynı değişkenin farklı veri türlerini tutmak için kullanılabiliyor. Neden? Dinamik. Çünkü dinamik ne demektir gençler? Değiştirilebilir demektir. Dinamik. Şimdi baktığımızda bir heading başlık oluşturmuşuz. Ondan sonra bir paragraf oluşturmuşuz. Bakın burada yine bir paragraf var mı? Ama bu paragrafın yine aynı mantıkla ID ile Kullanıldığını görüyor muyuz? Ben diyorum ki demek ki bir yerlerde get element by id olduğunu ben görüyorum. Tamam mı? Script taglerimi açtım. İçerisine let x diye bir değişken oluşturdum. X şu anda undefined mı? Tanımsız mı? Evet, tanımsız. Daha sonra ne yapmış? X'e 5 değeri atamış. X'e de John değerini string olarak atamış. Şimdi bu kodu yazmanızı istiyorum. Hemen altında bakın yine demo ID'sine ait olan paragrafın elemanını çekerek ne yap diyor? HTML'in içerisine göm. Neyi yap diyor? X değerini karşılığını ver diyor. Tamam mı? Şu kodu bir yazabilir miyiz gençler? Ama şu anda type of x yazdırdığımda sen dedin ki string yazdırıyor hocam. Demek ki şu atamayı doğru yaptın mı? Çünkü hafızada son John kaldığı için string bir türlü x değişkenini hafızada tutuyor olacak ve onu yazdıracak. O yüzden dedim. Sınıf geneli zaten şu paragrafı alıp bu ikinci paragrafın içerisinde John yazdırdığını da gördü. Bir tekrar kontrol eder misin? Hızlıca hiç bozmayın headinglerinizi veya paragraflarınızı, lorem basmıştık ya. Hemen yine bir paragrafımız vardı. Tahminen ben anlıyorum ki zaten artık bu ID'yi demek ki bir yerde kullanacağım inner HTML ile. Şimdi script'in içerisinde let türleriyle iki tane değişken oluşturuyoruz. Carname 1, carname 2. İçerisine string ifade olarak Volvo XC60'ları yazalım. Dikkat ettiyseniz tırnaklar farklı. Bunun hiçbir farklılığı yok. İkisini de kullanabiliriz demiştik. Hemen altına gelip document.getElementById içerisine ID'nin ismini, variable'ını yazıyoruz. Demo olduğu için. Tamam. Demek ki bu paragrafın içerisinde ben bir şeyler yazacağım. Inner HTML olduğu için. Sadece inner HTML'de değil. Devamında bir sürü modül var gençler. İnşallah işleriz dersin kalan kısmında. Daha sonra şöyle diyorum. Bakın eşittirden sonra bakın böyle de devam edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Carname 1 artı bir boşluk bırakılmış. BR alt satır koduydu. Bir de carname 2. Hemen bunu yazıp çıktıyı alıp gönderebilir misiniz lütfen? Ve burada yazdığınız değişkenlerin şu BR alt satırıyla alt alta gelip bu dokümandaki şu paragrafın, yani demo ID'li paragrafın içeriğine de yazılacağını görmüş olduk. Tamam mıdır? Burada gördüğünüz gibi alt alta yazdırmış olduk. Ha, BR yerine sadece tırnaklar kullansaydık bu sefer boşluklu yazacağını da biliyorduk. Tamam, çok güzel. Buradaki örnekte yine aynı şey. Answer 1, answer 2, answer 3 diye 3 tane değişken oluşturuyoruz. İçerikleri birinin it is alright, bir tanesi he is called Johnny, diğeri de he is called Johnny. Ama tabii tırnakların kullanımları farklı. Ben size şöyle bir şey söylemiştim. Tırnaklar normalde böyle de kullanılabilir demiştim. Böyle de kullanılabilir demiştim. Ama örneğin Mesela bu JavaScript dersi dedik ya, bu bir string değil mi? Mantıken bu bir string. Ama mesela bu metinde ben bunu da metinsel ifade olarak tırnak içerisinde göstermek istediğimde farklı tırnak türleri kullanmak zorundayım. Bunu hatırlıyoruz değil mi? Veya bunun yerine bunlar tek tırnak olup içlerindekinin çift tırnak olabileceğini de söylemiştik. Çünkü ben aynı türde kullanırsam tırnağı kapatmış oluyordum. Tamamdır, çok güzel. Dolayısıyla arkadaşlar buraya kadar gelmiş olduk. Hatırlarsanız ben size Boolean türlerini de göstermiştim. Yine PDF'in sonunda bunlar mevcut. True veya false mantığıyla çalışıyordu arkadaşlar Boolean'lar. Boolean matematiği zaten 0 ve 1'lerden oluşuyordu bildiğiniz üzere. 0 ve 1'ler true ve false ya da true anlamına geliyordu. Dolayısıyla burada mesela şöyle bir şey yapmış. Hemen şurasını inceleyelim sadece. Bizim için çünkü üst taraftakilerin pek bir şu anlık önemi yok. Onları zaten zamanında oluşturmuştuk. Şimdi ne yapıyor? Document get element by ID ile yine bakın demonun içerisinde, şu paragrafın içerisinde işlem yaptırıyorum ben. Inner HTML ile. Eşittirden sonra yazılanlara lütfen dikkat edelim. X eşit eşit Y. X Y'ye eşit mi gençler? Şuradaki değerlere bakıyoruz. Eşit. Cevap ne gelecek yani? 1. Yani true gelecek. Tamam. Artı dedi. True'yu yazdırdı. Ondan sonra BR yani alt satıra geçtirmiş. <clears throat> Hayır, hayır Mert. Sadece true ya da false. Null bir şeyin boş olması anlamına gelir. Hemen yanına geçti. X eşit eşit Z mi? 5 6'ya eşit midir gençler? Değildir. Yani bu da false'tur. Bu arada ben şurada şöyle yaptım ama kafanızı karıştırmasın lütfen. Boolean matematiği 0 ve 1'lerden oluşur ama biz Boolean'ları kullandığımızda her programlama dilinde 0 ya da 1 değil, true ya da false yazdırırız. Tamam mı? Bunu sakın karıştırmayın. Tamam. X, Z'ye de eşit olmadığı için alt alta gördüğünüz gibi true ya da false değerini yazdırmış oluyoruz.
Bizler constant oluşturmuştuk. Tür olarak const türleri neyi ifade ediyordu? Bir saniye döneceğim. Şuna bir bakalım.
Evet, çok pardon. Ben mikrofonu kapatmışım. Şimdi ben sana döneceğim dedim. Sınavla ilgili bilgilendirme yapacağım ama önce şu örneği bir yapalım. Bu PDF'i kapatalım. Bir sonraki PDF'e geçeceğiz çünkü. Biz dizileri öğrenmiştik programlamada köşeli parantezlerle oluşturulduğunu. Bir de sizlere daha önceden const türünü anlatmıştım. Const türüm neydi? Neylerde kullanıyorduk biz? Şöyle bir şey yazsam mesela const pi desek mesela 3.14 gibi. Nerede kullanılıyordu gençler?
Constant, o da sabit demek değil midir? Sabit şeyleri oluşturup değiştirmek istemediğimizde kullanabiliriz. Bunlardan bir tanesi de Cars adlı bir dizi olmuş. Biz dizileri neden kullanıyorduk arkadaşlar? Öncelikle bir onu tartışalım. Olabilir tabir olarak. Neyin ataması? Integer, string, float, double, aklınıza gelebilecek boolean, her türlü verinin ataması. Aslında bunu kapsül olarak düşünün lütfen. Bakın bu kapsül içerisinde birden fazla şeyleri barındırabiliyor. Çok teşekkür ederim. Evet, fazla değeri içerisinde tutabilmek için bir koleksiyon gibi düşünebilirsiniz. Bir liste aslında. Tamam mı? Dolayısıyla 3 tane öğem var. Bu 3 tane öğeyi ben kapsüller gibi bir tane öğe içerisinde barındırmak için mecburen dizi, liste gibi türler kullanmak zorundayım. Constant ile bir cars dizisi oluşturdum. Hafızada bu nasıl yer kaplıyor? Hemen şöyle bir bu array RAM'e gelelim, yani stack yapısına gelelim. Buraya ne diyelim? Stack diyelim. Stack dediğimiz yığındır. İstifleme. Yığın içerisine yazılır bunlar. Cars diye bir değişkenim oluşturuldu. Cars değişkenimin içerisinde neler varmış? Saab, çok da büyük yazdım ama Volvo virgül bir de BMW, BMW varmış. Artık bakın bunların hepsi sadece Cars array'ine özel, dizisine özel değil midir? Evet. Sonra yine her zamanki gibi ben paragrafım var demek ki demo ID ile onun içerisine bir şey atayacağım. Şimdi burada bilmeniz gereken şey şu. Çok güzel yazmışlar zaten ama ben yine de açıklayayım. Arkadaşlar Cars benim dizimdi ya. Şuraya S dedim örneğin. İkincisi V olsun. Üçüncüsü de B olsun. Tamam mı? Tabii ben bunu şöyle yapacağım. Tamam. Şimdi dizilerin şöyle bir özelliği var. Diğer programlama dillerinden de aşinaysanız eğer arkadaşlar. Diziler indis olarak sıfırdan başlar. 0, 1, 2, n-1'e kadar gider. N tane değer olduğunu düşünürsek. Burada 3 değer var. 2'ye kadar gitmiş oldu. Dolayısıyla ben ilk nesneyi yazdırmak istediğimde bakın burada gördüğünüz gibi cars array'inin köşeli parantezler sıfırıncısını yazdırmak istiyorum. Çıktı ne gelir? Şuna bakarak Çok güzel. Aynen öyle. Saab gelir çıktı. Birincisini yazdırsaydım Volvo gelecekti. İkincisini yazdırsaydım BMW gelecekti. Tamam mıdır? Anlaşıldı mı? Array'in indisleme mantığı burada da yazıyor zaten. Dizi değerleri sıfır tabanlıdır. Hangi programlama diline giderseniz gidin, İlk öğe mutlaka sıfırdan, ikinci öğe 1, üçüncü öğe 2 diye eksi 1, eksi 1 olarak gidecek şekilde bunlar çağırtırılır. Tamam mıdır?
Thank you for listening. And I hope you enjoyed this video.